Bina cephelerine kuş sarayları yapan, kimsesiz hayvanlar için kapının önüne ekmek su bırakan hayvansever bir toplumun fertleriyiz. Buna rağmen her toplumda olan vicdansız, insanlığını kaybetmiş caniler bizim de aramızda. İnsanın zekasını ve değerini gösteren şey empati kurma yeteneğidir. Bugün hayvanlara merhamet etmeyen yarın insanlara da etmez. Hayvanlara şiddeti önlemeyi başarırsak kadına yönelik şiddet de azalır. Bunların birbiriyle nedensellik ilişkileri var. Merhamet duygusunu değer olarak öğretmemiz gerekiyor. Bu davranışlarda merhamet ve acıma duygusunun zayıflaması en büyük etken. Yeni yetişen kuşaklar merhametli insanları geri kalmışlık işareti olarak görüyor. Kısa bir not. İnsan hem özgür hem de merhametli olabilir ve yaşadığımız dünyada tek bir gerçek yok arkadaşlar. Doğru olmadığını düşündüğünüz şeylere adapte olmaya çalışmayın. Arayın ve onu bulun. Yeni yetişen çocuklar için değer içerikli eğitimler yapmalıyız. Fizik, kimya öğretmekten daha önemsiz değil hayvanlara karşı merhametli davranmayı öğrenmek. Eros isimli bu masum kedi bir Ocak'ta sabaha karşı cani İbrahim Keloğlan tarafından işkence edilerek öldürüldü. Asansöre binen İbrahim Keloğlan, Eros'un da orada olduğunu görerek tekmelemeye başladı. Asansörden kaçan kedinin arkasından giden Keloğlan, kedinin kaçabileceği kapıları kapatarak defalarca tekmeledi. Tüm bu vahşet görüntülerine rağmen Keloğlan, konuyla ilgili davanın sekiz Şubat'ta Küçükçekmece on altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen ilk duruşmasında iyi hal indirimi alarak serbest bırakıldı. Masum bir kediyi altı dakika boyunca ezerek, tekmeleyerek öldüren katil İbrahim Keloğlan. Hayatın boyunca o kedi kadar sevilmeyeceksin. O kedi kadar kimse sana değer vermeyecek. Bu caninin bu vahşeti sesini çıkarmayacağını düşündüğü her canlıya yapabileceğini gösterir. Bu yargıya nasıl varılabilir? Bu yargıya varan da o caniyi koruyan da. Bu karanlık hepsinin. Eros'un katledildiği sitenin sakinleri üç gündür eylemlerine devam ediyor.
İbrahim Keloğlan tutuklansın! İbrahim Keloğlan tutuklansın!
Bu ne ilk ne de son. Asıl sebep insanların güç ve kontrol duygusuyla hareket etmeleri. Bazı insanlar hayvanlara acı çektirmenin bir tür güç gösterisi olduğunu düşünüyor. Kendilerini üstün görmek ve başkalarını korkutarak kontrol altına almak gibi. Tam bir aşağılık psikolojisi. Bu tür davranışlar genellikle insani olmayan ve empatiden yoksun kişilik özelliklerini yansıtır. Hayvanlar da bizim gibi duyguları olan canlılardır ve evet acı çekme yetileri var. Onlara zarar vermek insanlığa, doğaya, her şeye zarar vermektir. Hayvanlara karşı şefkatli olmak, onlara saygı göstermek insanlığımızın bir göstergesi. Hayvanlara saygı göstererek, onları koruyarak sadece doğru olanı yapmakla kalmaz, aynı zamanda daha adil, saygılı ve sürdürülebilir bir dünya inşa ederiz.